Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizlerle beraber Car Simulator iki tamı tamına dokuzuncu bölümdeyiz arkadaşlar. dokuz yaşında olanlar var mı? Mesela ben arkadaşlar. dokuz. dokuz da dokuz, dokuz da dokuz, doksan dokuz, dokuz da dokuz, dokuz da dokuz, doksan dokuz, dokuz da dokuz, dokuz da dokuz, doksan dokuz. Arabamız kir, pislik içinde arkadaşlar. Zalimim. Bu, bu arada kanal, videolarımı izliyorsunuz. Teşekkürler ama kanalıma abone olup like atmıyorsunuz. Görüyorum. Aşağıda beğen butonuna basmayı unutma. Abone ola da basmayı unutma. Ona göre. Ne oluyor? Çok kırmızı rengim, şeker gibi tadım. Bakalım benzinimiz. Hı, tamam. Bu kadar benzinle idare ederiz. Af. Ama olmaz ki. Neyse en iyisi ben şöyle şuraya. Heh. Bana oralar yıkılıyor muydu? Aha, selamun aleyküm. Uhu. Çok kırmızı rengim, şeker gibi tadım. Hadi ya yeşil ışık yansana. Hiç hasar yok arkadaşlar. Atölyeye mi gitsek? Atölye nerede ya? Benim gideceğim anda niye bana bir dokunduruyorsun ya? Ayıp oluyor kardeş. Büyüğüne saygılı olman lazım. Ya kardeşim sen niye benim fotoğrafımı çekiyorsun? Gerektiği anda çek. Oh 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 oh. Mezbo. Arkadaşlar şehir ortası. Ha, polis var. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm polis amca. Arkadaşlar gördünüz değil mi polis amcayı? Merhaba iyi hanım. Nerede bu korna? Tut tut. Tut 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 tut. Şurayı ben bir kapatamam yok arkadaşlar. Güzel bir yer bulursam var ya kapatacağım arkadaşlar. Bir önceki Car Simulator'ı hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adamlar var ya arkadaşlar, yol kapanmıştı. Adamlar boğuşuyordu arkadaşlar yolun ortasında. Hı. Tamam, ben bunları burada boğuştururum. Çok kırmızı rengim. Şeker gibi tadım. Arkadaşlar ikiyle gidiyor şu an, ben hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. <gasps> İki elimde burada. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yo, yolu kapatmak böyle bir iş işte. Nasıl adamlar ge- geçti gitti ya? Ah, kir pislik içinde arkadaşlar arabamız. Hiçbir yerden araba gelmiyor. Ama arkadaşlar yok demeyin. Geçen geçen günkü gibi yol kapatmak var ya ne güzel. Ah ne güzel ne güzel. O ne? O ne? O ne? O ne? Aha atölye mi o? Yok, poligon. Yok atölye hakikaten ha. Birazdan gelir geleceğim. Poligon on bir bin veriyormuş bana. Ver abi. Yalnız ben şimdi kendimi yollamam lazım. Şöyle arkadaşlar şuradan atlayalım. Koş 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 koş. King. Tung. Nerede? Heh. Tam. Allah kaçırdık. Bir mermi boş, boş, boş gitti arkadaşlar. O bir mermi ne kadar önemli biliyor musunuz? O bir mermi ne kadar önemli biliyor musunuz? Yani arkadaşlar bu poligon görevi çok güzel abi.
Aha arkadaşlar iki tane boşa gitti. Vay zalimin. Vay alimin. Hadi ya, süre bitti. dokuz bin dört yüz. dokuz bin dokuz yüz. Hadi. Son on saniye. Ha, tamam. Daha fazla yapınca daha fazla veriyor mu? Aha, on bir bin yedi yüz veriyor. Yükseltiyor arkadaşlar vereceği parayı. Harika. on iki bin altı yüz arkadaşlar. on bir bin iki yüz elli yerine. Ha, ne oldu? Arkadaşlar ben videoyu durdurup unutmuşum. Arkadaşlar videoyu durdurup unutmuşum. altı bin için. Arkadaşlar burada mazot sınırsız. Yani mazotumuz hiç belli göz, gözükmüyor. Ama arkadaşlar tuşlar gitti. Ben zorla bastım arkadaşlar, zorla bastı, basıldı. Hadi. Hadi aslanım. Yaparsın aslanım. İşte sen busun aslanım. Hadi dön aslanım. Yaparsın aslanım. Dön dön dön, bas bas bas. yirmi bir bir sürü saniyemiz var. Hadi aslanım benim. Hadi. Yaparsın aslanım. Wow, finish. Finish. Böyle devam. elli bir tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Araç taslakları. Ha arkadaşlar şey var. Aha benzin istasyonu nerede? Kafam karıştı. Harika. beş araç taslakları. Ya arkadaşım benim hızlı gitmemem gerekiyor. Neredeyse yapacağım zaten. Kargo teslimatı yok abi. Günlük bonus, günlük bonus, günlük bonus, günlük bonus. Hadi ya, tam geldiğim anda ha. Geliyorum. Geldim arkadaşlar, benzinimizi doldurup hem de. Tam geldiğim anda arkadaşlar. Neredesin? Ha, yan sokaktaymış. Yan sokakta arkadaşlar. Bakın ben şöyle yan sokağa giriş yapayım.
Selamünaleyküm. Ben, ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldim. Rastgele bir görev tamamlıyoruz. Hangisini verirseler artık arkadaşlar, gece gece. Korkunç oluyor böyle ama. Gerçekten arkadaşlar gece var ya. on dört saniye ile başlıyoruz. Evet. Gerçekten nasıl ilerledik? Kardeş çekil. Görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl sürüyorlar? Şu aradan gireceğiz. Oo, iyi ki biraz hızlı geçtin ha. Yoksa vuruyorduk. yüz bin okey mi I P? Arkadaşlar böyle bir değişik bir şey yok ya. Hadi artık bitiriyorsan bitir. Haydi. Güveniyorum sana. Hadi canım ciğerim. Hadi ciğerim benim, çok az kaldı bak. Ama bu ne? Araçlar olmasa arkadaşlar var ya çok daha iyi olur. Süremiz çok az kaldı çünkü. Aa, arkadaşlar ben yönümü şaşırdım. Of. Ama arkadaşlar gerçekten olmaz. Gerçekten olmaz arkadaşlar ya. Araçlar niye koyuyorlar? Bekle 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 bekle. Ah. Şimdi arkadaşlar trafik yoğunluğunu yüzde sıfır yapıyoruz. Arkadaşlar ben işimi sağlama alırım. Hadi ya. Çok yavaş. iki, dört nokta üç saniye. dört nokta iki saniye. Yavaş yavaş düşürüyor benliği. iki nokta bir saniye. iki nokta bir saniye. sıfır nokta sekiz saniye. üç nokta bir saniye. iki nokta dokuz saniye. iki nokta dört saniye. bir nokta sekiz saniye. bir nokta beş saniye. iki nokta üç saniye. üç nokta sıfır saniye. üç nokta iki saniye. dört nokta beş saniye. Artık saymayacağım arkadaşlar. Çok yoruldum. Tamam arkadaşlar, ben burada biraz yavaşlayayım çünkü çok dönme var herhalde. Aynen. <laughs> Tam dönme arkadaşlar, dönme. Demin yapamadığımız yerden döndük arkadaşlar. Demin yapamadığımız yerden yerden beş nokta altı saniye iyi verdi. Hadi artık bitirecek misin? Bitirecek misin? Yok, bu bana köprüyü de geçirecek herhalde. Karşı şehire geçiyoruz arkadaşlar. Karşı şehire.
Tam gaz, tam gaz, tam gaz. Şöyle şuradan. Dön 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 güzelce hadi. Hadi. Harika, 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 harika. Hayır, elini gazdan çekme, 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 çekme. Hadi, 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 hadi. on üç bin beş yüz çok az verdi ama arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de araç taslakları verdi. Ama ben yirmi beş dakika oldu zannediyorum arkadaşlar. Ne oldu ya, biz şehire girmişiz. Burası neresi arkadaşlar, ben hiç tanımıyorum. Yani her yer, her yere girebiliyorsun. Aha para var. Bim bum. Uzun süredir de para kazanamıyorduk arkadaşlar. Uzun bir süre oldu. Bu şehri gezeceğim arkadaşlar. Bu şehirden belki biraz daha para çıkar. Ha, orada bir şey var. Aha, ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Çok meraklandım. Demin de gördüm ama giremezdim. Çünkü görev başındaydım. Aha bakın arkadaşlar. Merakımız boş değilmiş. Bu şehirden yani üç bin lira aldık. üç bin lira çıkardık bile arkadaşlar. Of, nerede ya bu şey? Bekleyin arkadaşlar. Hemen şöyle bir frene basalım. Durduralım. Gidelim. Arkadaşlar geldim. Hmm. Allah Allah. Burnumuzu vurduk. Burnumuzu kırdık arkadaşlar. Üf arkadaşlar, görev görev yerini görüyorsunuz mu? Görev yerinden buraya kadar geldik. Şu hediye paketinin olduğu yerden. Hediye paketinin olduğu yere bir daha gideceğim. Belki başka bir, bir daha görev verir. Tekerlek hırsızlığında nedir? Aa, na polis amcaları. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gece gece polis amcalarla karşılaşıyoruz. Ha bir tane daha polis amca var. Burayı polis amcalar sarmış ha. Arkadaşlar polis amcalar var diye dikkatli sürüyorum. Yoksa onlar acımadan cezayı kesiyorlar. Aracı alıyorlar. Ya kardeşim yüz altmış veya üstü olunca beni çek burada. Tamam mı? Ay ay ay. Ay ay.
Ha, hediye paketinin olduğu sokak şuradaymış. Oy ay. Arkada arkadaşlar. Ay. Nerede? İşte bakın burada. Burada mı? Yok. Heh, şurada. Aldığımız yerde arkadaşlar. Günlük mücadele işte. yirmi üç saat sonra. Ay arkadaşlar, ben oynarken dizlerim ağrıyor arkadaşlar. Öyle bir yoruldum ki. Ay. Buradan da gelebilirmişim yani. Neymiş o? Kargo teslimatıymış, tanışmış. Sabah olun, hemen geliyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş gün doğuyor, gün. Gün doğuyor, huzur doğuyor. Korkular ölüyor. Arkadaşlar ben şu arabayı almaya niyetlendim. Nerede o? Ha şurada. Fantastik arkadaşlar. Fantastiği mi alayım? Drift Ki, Drift King de var arkadaşlar. Bence Fantastiği alalım. <clears throat> Tamam arkadaşlar, almam için biraz bekleyin beni. Arkadaşlar başka videolarda alırız. Arkadaşlar polis amca da geldi. <clears throat> Gün oldu ya, polis amca da geldi. Neredesin? Kapı, kapı. Saklambaç mı oynuyorsun sen benimle kapı? Gördünüz mü arkadaşlar? Araç hopladı. Şu siyah araç. <clears throat> Hemen dedim bu araç ne? Meğer benim aracımmış. Sabahtan beri böyle kapısı açık, süzülmüş, kuş gibi uçuyormuş. Hmm. Polis amcanın peşine gideceğim arkadaşlar. Polis amca nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Hayır. Polis amca buraya çok yakın. Polis amcanın yanına gideceğim. Vurma. Aha hopladı her şey arkadaşlar. Polis amcayla yan yana kol kola gideceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sokağı birbirine katacağız son dakikalarda. Sabah gecenin çoksun, ben geliyorum. Arkadaşlar arabalarımı haciden çıkarmak için tüm paralarımı harcadım. yirmi üç binim vardı. Hepsini harcadım. Bu polislere yakalandım arkadaşlar. Sabah olana kadar. Sabah çöktü. La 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 la. Ana yıkmadım bir şey kalmadı. Oo. Aman. <laughs> Bas gaza. Wait, wait. Yan yan. Hmm, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim diyebilseydim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. İyi kalın. Hoşça kalın.